Herkese selamlar. Ben Acun_02. Allah'ın delisi Acun_22 hikayeyi bir türlü düzgün anlatmadığı için onun elinden aldım işlevi. O yüzden artık ben anlatacağım size hikayeyi. Umarım beğenirsiniz, bilmiyorum. Bugünkü konumuz Ecemenistan'ın ilk varlıkları, ilk ilginç yaratıkları üzerine olacaktır. Kısa kısa değinip onların özelliklerine ve ne yaşadıklarına dair konular işleyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Evet, ilk konumuz VeryTizz. Bu arkadaşın görünüşüyle önce başlamak istiyorum. Bazen böyle JoJo karakterlerine bürünüyor. Bazen Minecraft filmindeki Steve oluyor. Böyle ilginç formlara bürünebiliyor yani. Tam olarak şeyini bilmiyoruz. Görünüşünü bilmiyoruz. İlginç formları var. JoJo formlarına bürününce biraz tehlikeli olabiliyor. Bunu da ekleyeyim. Onun dışında Ecemenistan'la bağı olduğu için, yani çok eski bir varlık olduğu için bu topraklarda internet bağlarına erişimi var. Yani internet bağları üzerinden insanları engelleyebiliyor, yok edebiliyor, Ecemenistan'dan men edebiliyor. Tam yetkisi olmasa da 50-50 bir yetkisi bulunmaktadır. Onun dışında zamanında LoL olmayan evren yok olduğu için, neden yok olduğunu sormayın sakın. Yok olduğu için bütün evrenlere, tüm evrenlere ve LoL virüsü bulaştı. LoL virüsünden kaynaklı bazı küçük şeyler oldu. LoL virüsüne kapılanlardan biri de VeryTizz'di. Maalesef onu 7 yıl LoL evreninde kaybettik. Oradan akıl sağlığı bir tık sıkıntılı çıksa da yani onu kurtarabildik en azından. Ölmedi. Ölmeyen nadir arkadaşlardan biri. Ya bazen hala yanlışlıkla LoL evrenine düşmektedir. Çok ilginç bir durumdadır kendisi. Kendisinin kölelik vasıfları çok iyidir. Bu konuda iyidir. Bu konuda nasıl iyi olunur ben de bilmiyorum tam olarak. Ama yani bu konuda iyi. Hem kendisi köle hem de milleti köleleştiriyor. İlginç bir vasfı var. Ama yani bu şu an Ecemenistan bu şekildeyse ona teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü o very tiz yani adam very very tiz yani, anlatabiliyor muyum? Evet. Evet, sıradaki varlığımız Magnolia adlı arkadaş. Bu arkadaş Ecemenistan Bilim Konseyi'nin başıdır. Çok ilginç araştırmaları vardır. Yani çok ilginç araştırmalar yapmıştır. Ecemenistan'da bilimi geliştirmiş ve büyük işlere imza atmıştır. Yani büyük bilim araştırmaları yapmış. Yani kendisi büyük keşifler falan filan işte atomik olmayan atom bombası falan yapmış. Çok ilginç özellikleri var.
O yüzden yani bu arkadaş Ecemistan için önemlidir. Bir de özelliklerine gelirsek yani Backrooms'ta ve şey vardı, bağlantısı var. Tam ben de bilmiyorum o kısmı ama Backrooms'u açabiliyor kendi kafasına göre ama tam nasıl kullanacağını bilmiyor. O yüzden yani bazen yanlışlıkla Backrooms'a telefonunu düşürebiliyor. Hala bulamadılar. Tabii Backrooms çok ilginç bir yer olduğu için tam orayı çözemedik. Ama yani orada bir bağlantısı var, ondan eminiz. Büyük araştırmalarında zaten Backrooms içinde yaptığı söyleniyor. Hala en büyük araştırması olarak Acun 22'yi çözmeye çalışıyor. Kolay gelsin. <laughs> Sıradaki varlığımız Kuruş adlı arkadaş. Bu arkadaş çok ilginç, çok gizli bir arkadaş. Bir nevi ajanın ajanlamasından çıkan bir ajan. Yani hem ajan ama kimin ajanı? Ajanların ajanının ajanı. Yani ajanları ajanlayarak ajanlıyor. Yani tam garip bir mantığı var, ben de biliyorum. Ama ajanları ajanladığı için, ajanlar da ajanlandığı için, ajanlar ajanlandığında ajanları ajanlıyor. Anladın? Yani bu adam, yani pardon kadın, ajanları ajanlarken ajanları ajanladığı için ajanları ajanladığından dolayı ajanlardan ajanları ajanlıyor. Anladın? Yani biraz karışık biliyorum ama bir nevi James Bond'un James Bond'suz Bond'unun James'i gibi düşünebilirsin. İlginç bir muhabbeti var. Tam ben de şey yapamıyorum. Yardım edin. Evet, şimdi geldik Zeus'un eşeğine. Bir başka bir ismiyle Donkey of Zeus. Şimdi niye iki ismi var derseniz, biri İngilizce, biri Türkçe. Yani bu dil değiştirme mevzuları bir nevi bu bizim sistemlerde genelde değişik anlamlara gelebilir ama tam olarak bunun sebebini bilmiyoruz. Bunun dışında Zeus'un eşeği çok ilginç bir insandır. Büyük bir dedektiftir. Büyük şifreyi şu an çözmeye çalışan en önemli isimlerden biridir. Yani şifreyi çözebilecek mi bilmiyorum çünkü yapan manyağı tanıyorum. İşi zor, kolay gelsin diyelim. Ama çok iyi bir dedektiftir. Yani Sherlock Holmes'u Holmes dediği zaman da vardır. Yani Sherlock Holmes'u Holmes dedi adam zamanında. Çok ilginç bir hikaye. <clears throat> Boş verin. Donkey Hakkında başka bir şey diyebilir miyim düşünüyorum. Yani kendisi Zeus'la pek bir bağlantısı yok aslında. Yani ilginç bağlantıları var daha doğrusu. Yani Zeus normalde şantiyede çalışan bir işçi olduğu için biliyorsunuz. Şantiyede çalışıyor. Ev falan yapıyor. O yüzden bu Donkey de şantiyenin müdürü. Bu Donkey of Zeus olunca da direkt şantiye şirketi oluyor. Şantiye şirketi de eğer yeterince ünvan kazanırsanız insan oluyorsunuz. Donkey of Zeus da buradan çıktı. İlginç bir hikaye. Ne alaka şimdi şantiye şirketiyle Sherlock Holmes, Holmes diyen adam bu kadar iyi dedektif falan. Ben de size söylerim o zaman. Batman adam yarasa ne alaka dedektif abi. O zaman bana bunu açıkla. Ben de sana bunu açıklayayım. Hadi bakalım, görüşürüz. Şimdi bu video için tehdit eden arkadaşa geldik. Tehdit etmiş. Teşekkür ederiz. Zaten bu tarz önerilere açığız her zaman. Ama F-16 gibi tarzı ya da füzelerle falan bizi tehdit etmenize gerek yok. Yani ara sıra füze atılır ama anca Endonezya'ya falan, yani biliyorsunuz büyük plan içerisinde çok önemli bir faktör. Neyse, bu arkadaşa gelirsek anladığım kadarıyla, baktığım kadarıyla ilginç bir varlık. Yani alt ve üst dünyalarda geçiş yapabiliyor. Öyle güçleri var. Alt dünya, üst dünya ne dersiniz? Gidin Stranger Things izleyin. Oradan anlayacaksınız ne olduğunu ama Ecemenistan'da biraz farklı çalışıyor. Üst dünya bildiğimiz Ecemenistan, alt dünyada Kür... Anladınız siz. O yüzden biraz farklı çalışıyor anladığınız üzere. Kanalımın isminde gitar var. O yüzden tehlikeli bir arkadaş. Dur, dur.